Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Bilge Cam Makina'ya konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın Enes Karataş ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Enes Bey. Ee, Enes Bey, burada TÜYAP'tayız efendim ve gerçekten büyük bir coşkuyla sizlerle buluşuyoruz. Çünkü burada gerek Türk gerekse yabancı konukları ağırlamanın farklı coşkusunu yaşıyoruz hep birlikte. Siz de buraya Bilge Cam Makina olarak belirli amaçlarla katıldınız. Fuar nasıl gidiyor diyelim öncelikle.
Fuar güzel başladı. Umduğumuz gibi gidiyor. İnşallah daha da iyi gidecek diye bekliyorum. İki günümüz daha var.
İnşallah hepimiz için hayırlı olur diyoruz biz de. Burada Bilge Cam Makina deyince çok yeni bir firma geliyor aklıma ama yine Bilge Cam Makina deyince çok ama çok uzun yıllara dayanan keyifli bir geçmiş geliyor. Yılların emeğinin, çalışmasının burada Bilge Cam Makina'da buluşması var. Ama ben bunu yaratıcısından dinlemek istiyorum. Bilge Cam Makina kaç yılında nasıl bizlerle buluştu diyorum.
Bilge Cam Makina iki bin üç yılında Kaplankayalar Makine'de çalışmaya başladık. Oradan bir girme işte sektöre girdik.
Hı hı.
Bir dört senelik orada bir geçmiş oldu. Sonra tabii on sekiz yaşlarındayız.
Henüz çok genciz zaten. <laughs>
Sonra B T G makine vardı. Orada biraz çalıştık. En son Optimark'ta çalıştık. Oradan sonra Bilge Cam Makine'yi kurduk işte iki bin on iki bin on bir gibi.
Sonra dedik ki bu bilgi birikimini tek bir mekanda konuklarla buluşturalım.
Tabii tabii. Yani Allah izin verdi işte biz de iki bin onda iki bin on birde firmamızı kurduk. üç dört senedir de kendi adımıza faaliyet gösteriyoruz. Yani Türkiye'de,
Peki efendim e, hangi e, ildeyiz? İstanbul.
İstanbul, Samandıra'da bizim fabrikamız.
E, kaç metrekarelik bir alanda?
beş yüz metrekarelik bir fabrikamız var.
Kaç kişi çalışıyor?
altı kişi çalışıyor şu an.
altı kişiyle. Çünkü artık teknolojinin nimetlerinden yararlanıyoruz aslında.
Tabii ki. Yani
Kişi adedi de bu anlamda azalıyor.
az. Tabii ki. Her şeyimiz C N C'de yok.
Ama uzman bir kadromuz var.
Aynen öyle.
O zaman ne yapalım? Buradan sevgili görünmeyen kahramanlara, ekibimize de sonsuz teşekkürler olsun. Ee, en son teknolojinin bizlerle buluşması var dedik. Ama biz de soralım o zaman, ürün yelpazemizde neler var?
Ürün yelpazemiz çok geniş. Tek tek saymayalım. Isı camla ve camla ilgili bütün makinelerin üretimi, satışı, yani tedariği konusunda herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Ne varsa diyelim. Peki efendim, e, sizlerden sadece İstanbullular mı yararlanabiliyor?
Yok, Türkiye ve dünya geneli.
İhracat da var diyoruz o zaman. Hangi ülkeler efendim?
Genellikle Rusya var, İran var, Libya, Tunus. Yani Arap ülkeleri ağırlıklı ve Rusya yeni yeni böyle işte başladı.
Bir hareketlenme oldu diyorsunuz.
Yani inşallah artacak.
Tabii ki efendim. Burada şimdi çok keyifli, yani çok gençsiniz, tekrar bunu vurguluyorum ama yılların deneyimi bizlerle buluştu. Çok en son teknoloji bizlerle buluştu ve sevgili çalışanlarımızla bizlere cam deyince akla gelen tüm makinaları sunuyorsunuz dedik. Buraya kadar her şey çok keyifli. Peki biz de soruyoruz ya sonrası sattığınız ürün yelpazelerinin gerek teknik, gerek yedek parça ve gerekse onarım anlamında ne kadar arkasındasınız?
Şöyle söyleyeyim, bizim diğer firmalardan e, Büyük, hatta çok çok önde olmamız diyelim. Bu konuda öndeyiz yani servis konusunda. Çünkü bir telefon. Diğer firmalarda teknik servistir, şudur budur. Bizde o yok. Direkt benimle görüşür herkes. Ben de direkt olaya müdahale ederim. Hani direkt hani ani, acil servis diyebilirim yani. Kendim sattığım veya satmadığım tüm makinelerle ilgili.
Çünkü işin kökünden geldik, alaylıyız.
Yani biz olmuyor.
Onun verdiği artılar galiba.
Yani her konuda yardımcı oluyoruz. Servis bizim için çok önemli bir faktör. Yedek parça ve servis. Çünkü kimsenin işinin durmaması lazım.
Aynen.
Öyle söyleyeyim. Bizim farkımız bu. Bir de bir diğer farkımız mesela otuz kilogram tiyokol makinesi var. Onu da dünyada tek yapan firma biziz. Hani böyle çalışmalarımız da var.
O zaman hemen orayı açmak istiyorum. Bu makine ne işe yarıyor?
Bu da ısı camın dışına macun çekmek için ama genelde küçük firmalar için biz bunu tasarladık. Hani ekonomik boyutu küçük firmalar. Çünkü diğeri baya baya pahalı. Herkes üretime katkı sağlasın, ekonomiye katkı sağlasın adına böyle bir projemiz oldu. Bunun gibi birkaç projemiz daha var. İnşallah onlar da e, piyasaya çıkacak.
Hedefler çok büyük diye düşünüyorum. Dünyada tek izlediniz değil mi?
Evet.
Bakın yani bunu özellikle vurguluyorum. Ee, inşallah bu genç yaşta bu e, çalışma ve inşallah ilerleyen dönemlerde de daha yeni yeni projeler bizlerle buluşur diyerek soruyoruz. Hedefler neler?
Açık bir hedefimiz yok. Mümkün olduğunca hani e, işimizi oğlumuza devretmeyi düşünüyorum. Öyle söyleyeyim kısaca.
Nesiller boyu mu diyoruz o zaman?
Yani evet.
Var mı oğlumuz?
Var, bir tane oğlumuz var.
Var o zaman e, inşallah bizde birinci, ikinci nesil gelmiş. Diyelim ki üçüncü, dördüncü, beşinci nesiller boyu da daim olsun bu güzel mekan. Ama hep yeni yeni teknolojilerin bizlerle aynı kaliteyle, aynı gülen yüzle buluşmasıyla sağlıcakla kalın.
Teşekkür ediyorum.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, Bilge Cam Makina'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli anlatımdan sonra artık cam deyince adres belli diyoruz. Bilge Cam, söz merkez stüdyolarında.